Allah izin verirse kardeşliğin önemi ve ehemmiyeti hakkında konuşmaya gayret edeceğiz inşallah. Allah Teala'nın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye gittiğinde dört şey yapıyor. Bunlardan varır varmaz Medine-i Münevvere'deki yaptığı şeylerden biri de kardeş. Yani bir Mekkeli muhacir ile Medineli Ensar'ı kardeş yapıyordu. Her bir Mekkeli ile bir Medineli'yi Ensar'ı kardeş yapıyor. Bu kardeş yaptıklarından biri de Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu teala anh. Kim ile kardeş yapıyor bunu? Abdurrahman bin Avf radıyallahu teala anhu İbn Kays adındaki zat ile kardeş yapıyor. Şimdi <clears throat> bunlar karşılıklı konuşuyorlar. Karşılıklı konuşuyorlar. Kardeşim diyor bak. Şimdi biz ikimiz kardeşiz. Benim diyor iki bahçem var. Kime diyor? Medineli Müslüman, Mekkeli Müslümana. Benim diyor iki bahçem var. Bu iki bahçemin diyor git bak hangisi hoşuna giderse o bahçe ne yap? Senin olsun diyor. Bu da bu birinci teklifi. İkincisi ise şu. Benim diyor iki hanımım var. Benim iki hanımım var diyor. Bu iki hanımı bak diyor hangisi hoşuna giderse o hanımı boşayayım sana vereyim diyor. Teklife bakın. Şu anda yeryüzünde olmayacak bir şeyi o sahabeler yapmışlardı. Peki İslam dini bir taraftan vermeyi emrediyor ama diğer taraftan ise ne diyor? Kardeşim bana diyor dulluni ve da dulleni alessûk. Bana çarşıyı göster diyor. Onları diyor Allah sana mübarek eylesin, bereketli kılsın. Hem bahçen senin olsun hem de hanımın iki tane hanımın senin olsun. Ben bir şey istemiyorum. Bana çarşıyı göster diyor. Bu yüce sahabi Abdurrahman bin Avf çarşıya gidiyor. Güzel bir şekilde ticaret yapıyor. Sahabinin en zenginlerinden biri oluyor. Evet. İşte öyle yüce kardeşlikti. Yine Hazreti Selman ile Ebu Derde radıyallahu teala anhuma kardeş oluyorlar. Bu iki sahabi, yüce sahabi birbirleriyle kardeş oluyor. İslam dininde bu kardeşlik çok önemli bir şey. Bakın Ayeti kerimede Zuhruf suresinde Mevla Teala şöyle buyuruyor. El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din aduvvun illel muttaqin. Kıyamet koptuğunda dostlar, arkadaşlar birbirlerine düşman olacaklar kıyamet günü. Herkes birbirine düşman olacak. Bir sınıf insanlar hariç, onlar da muttaki olanlar. Muttaki olanlar ise ne yapmayacaklar? Düşman olmayacaklar. Onların özelliğini Mevla Teala şöyle bildiriyor bize. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا مُسْلِمِينَ. Onlar iman edip ve Müslüman olanlar. Onlara şöyle denilecek: اُدْخُلُوا الْجَنَّةَ اَنْتُمْ وَاَزْوَاجُكُمْ. Cennete hem siz girin hem de hanımlarınız beraber cennete girin diye denilecek. Şimdi demek ki bir insan diğer insan, yani diğer Müslüman kardeşiyle kardeş olduğunda herhangi bir menfaat beklememesi gerekiyor. Sadece Allah rızası için kardeş olması, onu sevmesi gerekiyor. Hucurat suresi 13. ayeti kerimede Mevla Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyuhen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lita'arafu inne ekremakum indallahi etkakum innallaha alimun habir. Sadakallahul azim. Bu ayeti kerimede başlangıç olarak ne buyuruyor? Ya eyyuhen nas. Ey insanlar. Şimdi ey insanlar denilince bütün herkes ne yapması lazım? Kulak vermesi lazım. Yeryüzündeki bütün insanların hepsi kulak verecek. 7 milyar insan bu ayeti kerimeyi dinlediklerinde Mevla Teala şöyle buyuruyor. İnna halaknakum min zekerin ve unsa. Biz sizi bir erkek ve dişiden yarattık buyuruyor ayeti kerimede. Şimdi erkek olup da bütün herkes yeryüzündeki yaşayanlar erkek olsa, hiç dişi olmasa bu hayat devam eder mi? Devam etmez. İkisinin birbirine ihtiyacı var. Ayet-i kerimede وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا. Hani bir erkek ve dişiden yarattık diyor ya.
Birbirinizle tanışasınız diye. لِتَعَارَفُوا, birbirinizle tanışasınız diye. Bir yere gittiğimizde ne yapacağız? Karşıdaki kişinin hal hatırını soracağız ve ismini soralım, cismini soralım. Şimdi biz okulda okuduğumuz zaman ilk derste Hoca Efendi gelirdi, bu ayeti kerimeyi okurdu. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا ayeti kerimesini ve orada açıklama getirirdi. Ben işte falanca dersi vereceğim. İşte şu derste inşallah sene boyu okuyacağız derdi. Ve bütün talebelere sorardı, sen nereden geldin? O derdi ki işte ben Endonezya'dan, öbürü Malezya'dan geldim. Öbürü başka ülkeyi söylerdi. Şimdi bu ayeti kerimede Mevla Teala birbirimizi tanımayı emrediyor. Esas inne ekremekum indallahi etkakum. Allah Teala yanında, indinde en mükerrem, en şerefli olanınız Allah Teala'dan en fazla korkanınızdır diye buyuruyor ayeti kerimede. Şimdi bu ayeti kerimeden önceki ayeti kerimede kardeşlik hakkında innemel mu'minune ihvetun buyuruyor. Müminler ancak kardeştir. Müminler kardeştir buyuruyor. Fe aslihu beyne ahaveykum. Eğer iki kardeşiniz küs olurlarsa onların arasını düzeltin buyuruyor. Hani hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şunu beyan ediyor. Bir Müslüman diğer Müslüman kardeşiyle 3 günden fazla küs durması helal olmaz buyuruyor. La yahillu en yehcura ahahu fevka selâsi. 3 günden fazla küs dururlarsa bunlara helal olmuyor, haram işlemiş oluyorlar. Ne yapacaklar? Hemen barışacaklar. Birbirleriyle karşılaştıklarında selam vermeleri gerekir. Şimdi biri selam veriyor, diğeri ise selam vermiyor. Selam verenden ne oluyor? Sorumluluk kalkmış oluyor. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlikle, yani kardeşliği zedeleyecek tutumlardan uzak durmamızı bize emrediyor. Hangi şeyler kardeşliği zedeler? Şöyle buyuruyor bir hadis-i şerifte: La tebâgadu. Birbirinize buğz etmeyin. Hadis-i şerifte birbirinize buğz etmeyin. Devam ediyor. Ve la tehasedu.
Birbirinize de haset etmeyin. Haset etme, kıskanma. Yani birine bir nimet verilmiş, o nimeti sen görüyorsun. Şöyle diyorsun, Ya Rabbi o nimet ondan gitsin, başkasına verilsin. Veyahut da o nimet ondan gitsin, bana verilsin diyorsun. Buna haset deniyor. Bu caiz değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşliğin devam etmesi için bizlere neyi emrediyor? Birbirimize haset etmememizi emrediyor. Ayet-i kerimede Mevla Teala وَلَوْ بَسَطَ اللّٰهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ. Şimdi her şeyi taksim eden Allah Teala herkese rızık verdiğinde veyahut da başka bir şey verdiğinde en uygun bir şekilde vermiştir. Şimdi yeryüzündeki yaşayanların hepsinin rızkını geniş geniş verecek olsaydı ne olurdu? لَبَغَوْ فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde azarlardı buyuruyor. وَلَوْ بَسَطَ اللّٰهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْ فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde azarlardı. وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ. Allah Teala dilediği miktarda indiriyor. Birine az veriyor, diğerine fazla veriyor. Bunu tabi en güzel şekilde ayarlayan Mevla Teala'dır. Burada devam ediyor hadis-i şerifte, kardeşliği zedeleyecek tutumlardan uzak durmamızı bize emrediyor. وَلَا تَدَابَرُوا. Birbirinize sırt çevirmeyiniz. Bu hadis-i şerifin manası şu. Şimdi biri diğerine küstüğünde ne yapıyor? Yüz çeviriyor veyahut da sırt çeviriyor. Küsmeyin buyuruyor. Küsmek de bir Müslümana yakışmaz. Devam ediyor. Ve kunu ibadallahi ihvanen. Ey Allah'ın kulları kardeş olunuz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer hadis-i şerifte ise bizlere şöyle nasihatta bulunuyor. El muslimu ahul muslim. Müslüman diğer Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu. Ona haksızlık yapmaz. Onun hakkını yemez. Bir Müslüman diğer Müslüman kardeşinin diğer Müslümana karşı haksızlık etmeyeceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere beyan ediyor. Kardeşliğin devam etmesi için kesinlikle yeryüzünde haksızlık olmaması gerekir. Haksızlık. Evet. Şimdi biliyorsunuz şehidin bütün günahları af olunuyor. Şehit olan kişinin. Ama birine haksızlık yaptığında birinin parasını çalmış, değil mi? Parasını çaldığında o parasını geri ödemediğinden kıyamet günü ne olacak?
O günahından dolayı hesaba çekilecek. Bütün günahları affolunuyor şehidin. Sadece borç hariç, diğer şeyde de kul hakkı. Şimdi bir insan diğer Müslüman kardeşine haksızlık yapması çok geniş bir konu. İnşallah bunu başka bir derste ele alırız. Diğerinde ise devam ediyor. وَلَا يُسْلِمُهُ. Bir Müslüman diğer Müslüman kardeşini düşmanlara teslim etmez. Tabi düşmanlar deyince, düşmanlar konusu çok geniş konu. Şu anda hani bizim bildiğimiz gibi Müslümanlarla savaşan Müslümanlar da olabilir. Müslümanlarla savaşan düşmanlar da olabilir. Aynı şekilde bir Müslüman kardeşimizi gördük, yanlış yolda gidiyor. Onu uyarmamız gerekir. Eğer Müslüman kardeşimizi uyarmadığımız zaman onu teslim etmiş oluyoruz. Yanlış yola gittiğinde onu uyarmamız lazım. Tabii nasıl uyaracağız? Uyarmamız da şu şekilde olması gerekir. Kimsenin olmadığı bir yerde sen ve o yan yana oturacaksınız. Nasihat babında kardeşim şunu o şekilde yapmasaydın, daha güzel bir şekilde yapsaydın daha güzel olmaz mı diye nasihatta bulunacağız. İmam Şafii Kaddesallahu sirrahu şöyle buyuruyor. Bir insan diyor diğer Müslüman kardeşine nasihat etmek istediğinde kimsenin olmadığı yerde nasihat eder. Ama bir Müslüman kardeşinin diğer Müslüman kardeşini rezil etmek istiyorsa bütün insanların arasında nasihat eder buyuruyor. Evet, bu da çok önemli bir konu. Nasihat babında nasihat edebiliriz ama iki kişinin arasında nasihat etmemiz yani gerektiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere buyuruyor. Diğer hadis-i şerifte ise bizlere kardeşliğimizin sağlam olması için, kuvvetli olması için bizlere nasihatta bulunuyor. Şimdi herkes cennete girmek istiyor. Cennete girmek istemeyen yok. Evet. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennete girmemiz için bir şey yapmamızı bizlere söylüyor. La tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Bir kişi Allah Teala'ya ve Allah Teala'nın Resulü olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmediği müddetçe cennete giremez. O şekilde buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Devam ediyor. وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُّوا. Siz de birbirinizi sevmedikçe tam iman etmiş olamazsınız. Birbirinizi sevmedikçe tam iman etmiş olamazsınız. اَوَلَا أَدُلُّكُمْ عَلَى شَيْءٍ اِذَا فَعَلْتُمُوهُ تَحَابَبْتُمْ. Size bir şey söyleyeceğim. Eğer o şeyi yaparsanız Birbirinizi seversiniz buyuruyor. Evet. Efşus selame beynekum. Aranızda selamı yayın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Selamı yaydığımızda birbirimizi severiz. Biri diğerine dargın küs ise ona ilk yapacağı şeyin selam vermek. Selam verdiğinde o aradaki buzlar yavaş yavaş erir ve belli bir müddet sonra o aradaki buzlar tüm erimiş olur inşallah. Demek ki birbirimizle kardeşliğin devam etmesi için selamı yaymamızın gerektiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bir gün adamın biri karar veriyor. Ben diyor hareket edeceğim. Falanca yerde benim bir arkadaşım var. Onu ziyaret etmek istiyorum. Bu yola çıkıyor, devam ediyor. Yoldayken melek insan kılığında geliyor. Melek insan kılığında ve soruyor. Sen nereye gidiyorsun diyor. O da falanca yerde bir arkadaşım var diyor. Onu ziyarete gidiyorum. Ya diyor senin onda başka bir ihtiyacın olmasın. Mesela yani ondan bir rica istiyorsun veyahut da bir isteğin olmasın. Yok diyor, ben onu çok seviyorum. Allah rızası için gidiyorum. Başka bir şey için gitmiyorum. Ya belki senin bir ihtiyacın yok diyor. Sadece benim ihtiyacım Allah rızası için. Madem öyle diyor, Allah Teala sen onu sevdiğin gibi Allah Teala da ne yapıyor? Seni seviyor. Evet. Şimdi bir yere gittiğimizde bir Müslüman kardeşimizi de Allah rızası için sevmemiz meşrudur. Meşhur halifelerden Ömer bin Abdülaziz, Ömer bin Abdülaziz rahimehullahu teala ya bir gün gencin biri geliyor. Genç, delikanlı. Tabi bir heyet halinde geliyorlar. Konuşmaya normalde kimin başlaması uygun? Normalde o meclisteki en yaşlı olan kişinin konuşması uygun olan. Orada gencin biri ufak yaşta konuşmaya başlıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Genç ufak yaşta konuşmaya başlıyor. Bunun üzerine <clears throat> Hazreti Ömer bin Abdülaziz şöyle diyor. Kebbir kebbir diyor. Yani büyük başlasın. İlk başta burada büyükler varken küçükler konuşmasın diyor. Ufak çocuk şöyle cevap veriyor. Bu iş diyor konuşma işi olsun.
Yaşla değildir diyor. Yani her şey yaşla olacak olsaydı senden diyor daha büyük insanlar var diyor. Şu anda halife olacak, yani sen halifesin diyor. Eğer iş yaşla olacak olsaydı senden daha yaşlı insanlar vardı. Onların diyor burada olmaları gerekirdi. Demek ki bu iş yaşta değilmiş. Bu birincisini söylüyor. İkincisi, biz buraya geliş, esas geliş sebebimiz şu diyorlar. Biz bir şeyden korkup da gelmedik yanına, senin yanına. Buraya kalkıp bir şeyden korktuğumuzdan dolayı gelmedik ve senden de herhangi bir isteğimiz yok. Buraya esas geliş sebebimiz sana teşekkür etmek için geliyoruz. Sana teşekkür etmek için kalktık, buraya geldik ve biz geri gidiyoruz diyorlar. Evet. Bir insanın bir kardeşini sevmesi için yapması gereken şeylerden biri de yaptığı iyiliğe karşı teşekkür etmesi gerekir. Şimdi biri vardı, ona bazıları iyilik yapıyor. O kişi de teşekkür etmiyor. Ya kardeşim teşekkür etsene. Ben diyor ona teşekkür etmem. Ne için teşekkür etmiyorsun? O yaptığı işi Allah rızası için yapmıyor mu? Sevabını Allah'tan alsın diyor. Şimdi onun tarafından baktığımızda doğru söylüyor. Onun tarafından baktığımızda doğru söylüyor. O işi Allah rızası için yapıyor. Ama şu hadis-i şerifi duymamış herhalde kardeşimiz. Men lem yeşkurin nase lem yeşkurillah. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah Teala'ya teşekkür edemez. İnsanlara teşekkür etmeyen kişi Allah Teala'ya teşekkür edemez. O şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Demek ki kardeşliğimizin devam etmesi için aramızdaki iyilikten dolayı birimiz diğerimize ne yapması gerekiyor? Teşekkür etmesi gerektiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Evet. Tabi hemen kısa da olsa darda kalınca o Müslüman kardeşimize yardım edeceğiz. Çok geniş konu ama ben hemen özetleyelim. Korku içinde olduğunda ona güven vereceğiz. Korktuğunda hemen onun yardımında olacağız. Sıkıntıda olduğunda biz onun yanında olacağız. Mesela biri bir musibete düştüğünde onun yanında kim oluyor? Çoğunluk arkadaşları onu bırakıyor. Çoğunluk arkadaşları. Ama esas sadık olan arkadaşları onun yanında oluyor.
Evet. Bu sıkıntı tabii geniş yönde almamız gerekir. Bir Müslüman diğer Müslüman kardeşi sıkıntıda olduğunda onun yanında olması gerekir. Baktı ki arkadaşı, kardeşi aç, onu ne yapacak? Yedirmesi gerekir. Evet. Bu kardeşlik konusu çok geniş bir konu. İnşallah başka bir derste bu konuyu inşallah daha ayrıntılı bir şekilde alırız. Allah Teala günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Sevdiğimiz kişilere Allah rızası için sevmemizi, buğz ettiğimiz kişileri de, sevmediğimiz kişileri de Cenab-ı Hak için sevmememizi nasip eylesin. Ve <clears throat> küs olan kardeşlerimiz de artık barışsınlar. Çünkü sohbetin başında da söylediğimiz gibi bir Müslüman diğer Müslüman kardeşine 3 günden fazla küs durması helal olmaz buyuruyor Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Yani haram işlemiş oluyor. Adam küs durduğu müddetçe 3 günden fazla haram işlemiş oluyor. Onun için o hemen inşallah barışalım ve birbirimize aynı şekilde kardeşliğin devam etmesi için hediye götürmemiz gerekir. Tehadev tehabbu. Hediyeleşin, birbirinizi sevesiniz buyuruyor. Evet. Yani barışma yöntemlerinden biri de hediye götürmek. Evet. Karşılaştığımızda da selam vermek, hastası varsa, hastaysa kendisi, hasta olduğunda ziyaret etmemiz, cenazesi varsa cenazesinde teşyiğ etmemiz ve yemin ettiğinde o yeminini yerine getirmemiz, davet ettiğinde davetine icabet etmemiz her Müslümanlığın, kardeşliğin devam etmesi içindir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.